İsrail, Gazze'de sivilleri hedef alan katliamına bugün de devam etti. Bu kez Gazze şeridinin kuzeyinde iki eve hava saldırısı düzenlendi. Saldırıda 8 Filistinli katledildi. İsrail'in 7 Ekim 2023'ten bu yana Gazze şeridinde yaptığı soykırımda can kaybı 40.878'e yükseldi.
Evleri, okulları, hastaneleri, mülteci kamplarını vuruyorlar. Sivilleri katlediyorlar. Soykırımcı İsrail'in Gazze'ye saldırıları sürüyor. Sivil savunma ekipleri Gazze şehrinin güneyindeki Tel El Hava'nın El Sina Caddesi'nde bombalanan evin enkazından bir çocuğu kurtardı. Moloz yığınları arasında kalan çocuğun minik bedeni taşların arasından çıkarıldı. Filistinli çocuk ilk müdahalenin ardından hastaneye sevk edildi. İsrail, Gazze şeridinin orta kesiminde güvenli olduğunu iddia ettiği bir bölgenin de içinde olduğu alana saldırdı. Nuseyrat mülteci kampının batısında yerinden edilenlerin çadırları da İsrail'in hedefindeydi. Saldırıda ikisi kadın, ikisi çocuk, 4 Filistinli daha katledildi. Gazze'nin güneydoğusundaki Zeytun Mahallesi'nde de ikisi çocuk, 3 kişi öldürüldü. Gazze'nin batısındaki saldırıda hayatını kaybeden 3 kişinin cenazesi ise enkaz altından çıkarıldı. İsrail, Gazze'nin kuzeyindeki Cibaliye mülteci kampını da hedef aldı. Saldırıda yaşamını yitiren iki Filistinliye ait naaş enkaz altından çıkartılırken yaralananlar hastaneye nakledildi. İsrail güçleri öldüremediği Filistinlileri de zorunlu göçe tabi tutuyor. Boşalttıkları yerleşim yerlerinde taş üstünde taş bırakmıyor. İsrail ordusu Netzarim koridoru ve Refah'ta yerleşim yerlerini de patlayıcılarla yerle bir ediyor.
Gazze'de 13 yaşındaki Muhammed'in mucizevi kurtuluşu var sırada. İsrail saldırısında ağır yaralanan Muhammed'in bedeni öldüğü düşünülerek kefene sarıldı. Cenaze namazı kılındığı sırada son bir güçle kefenini açtı. Daha sonra hastaneye kaldırıldı ama bu kez yine İsrail askerlerinin hedefi oldu.
Vesim Muhammed, 13 yaşında, soykırımcı İsrail'in Gazze'de bir okula düzenlediği saldırıda ağır yaralandı. Baygınlık geçirdi, hareketsiz kaldı. Öldüğü düşünüldü. Bedeni kefene sarılarak diğer şehitlerle birlikte cenaze namazını kılmaya götürüldü. Ancak Muhammed yaşıyordu.
فكرت أنا نايم جنبيهم وهم بيصلوا وين؟ على الميتين مش علي. طلعوا بيصلوا علينا كلنا جميعا، مش عارف كيف هيك صاروا الناس يصوتوا يصوتوا.
Yaşadığı acı bununla da sınırlı kalmadı. Hayatta olduğu anlaşılınca hızlıca hastaneye götürüldü. Ameliyata alındı.
Fakat İsrail vahşeti Vesim Muhammed'in peşini bırakmadı. İsrail askerleri kaldırıldığı hastaneye de baskın düzenledi. Bu kez göğsünden vuruldu.
خشوا اليهود المعمداني. اليهود لليهود ايش قال له؟ ريحوا ريحوا. بعدك طلبت منهم مية، قعدوا يكبوا علي المي ويتفوا، وبعدك انسحبوا.
İki kez ölümün kıyısından dönen Vesim Muhammed bir bacağını kaybetti. Gazze'nin Han Yunus kentinde göğsünde taşıdığı kurşun iziyle yaşam mücadelesi veriyor.
Gazze şeridinde bebekler ve çocuklar İsrail vahşetinin her türüne maruz kalıyor. Bazen uykularında kaybediyorlar canlarını, bazen bir yudum suyun peşinden giderken, kimi zaman da yaşadıkları korkudan. Onlardan biri de Nida bebekti. Onun minik kalbi yaşadığı korkuya dayanamadı.
İsrail katliamı başlamadan bir ay önce geldi dünyaya. O küçük kalbi Gazze'de yaşanan vahşete dayanamadı.
هذاك الوقت اجت
Bebeğim için endişelendiğimden sığınma kampına gittik. O gece evimiz yıkıldı. Evimizi kaybetmiştim ama bunun bir önemi yoktu. Çocuklarım hala hayattaydı. Bizi kurtardığı için Allah'a şükrettim.
انفزعت.
Ancak Gazze'de güvenli hiçbir yer yok. Nida bebek ve ailesinin sığındığı kamp yoğun İsrail saldırısına hedef oldu. Saldırıların şiddeti ve gürültüsünden korkan Nida bebek kalp krizi geçirerek yaşamını yitirdi.
زدنا في كل الناس اللي في الشارع.
3 çocuğum vardı. Bebek olduğu için en fazla Nida'nın bana ihtiyacı vardı. O gece şiddetli bir patlama oldu. Yaşadığımız ev sarsıldı. Herkes uykusundan uyandı. O sarsıntının içinde hemen Nida'ya sarıldım. Hareketsizdi. Çığlıklar içerisinde kendimi sokağa attım. Bir araba bizi aldı ve hastaneye ulaştık. Küçük bebeğimin kalbinin durduğunu söylediler.
Yaşadığı acıyı anlatan Nida bebeğin annesi Dua Rudi'nin tek arzusu hiçbir annenin benzer acıyı yaşamaması.
Şimdi her şey bir rüya gibi geliyor. Hala Nida'nın öldüğüne inanamıyorum. Geceleri yanındaki yer boş ve onsuz uyuyamıyorum. Bu katliamın bitmesini ve başka hiçbir annenin bu acıyı hissetmemesini umuyorum ve bunun için dua ediyorum.